Olarak buranın eski takımlarından iki takım da geriye geride bıraktı. Ee, yeni gelen takımlarımız Hayat ve Özlem de yirmi puanla üçüncü oldular. Ne diyeceksiniz? on sekiz puanla sonuncusunuz, yirmi puanla üçüncüsünüz.
Biz bu durumu seviyoruz. Biraz böyle bir anda böyle fırlıyoruz sonra.
Güçlendiriyor. Ertesi güne daha iyi oluyoruz.
Seviyoruz bu durumu.
Bir stüdyonun gençleri önden gelsin diyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Bir görelim.
Bakalım efendim, biz haftayı yeni gelen takımlarla harika açtık, onları öne aldık. Şimdi alacağımız bir şey daha var efendim. Ne biliyor musunuz? Bugün dünyaya kim geldi biliyor musunuz?
Hayırdır inşallah.
Kim?
Kim?
Nasıl kim? Takın takın gözlüklerinizi takın Muammer Bey. İyi ki doğdunuz.
Aa.
Muammer Bey doğdu.
Zillerimle geldim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Ay vallahi.
Mutlu yıllar.
Ay duygulandı.
Çok teşekkür ederim.
Ay bıçak düştü.
Aa, ilk defa yani e, kuaförüm sensin kutluyor şu an.
Ay.
Ay ne bileyim ya, bir şey söyleyemiyorum. Çok yani acayip bir şey oldu.
Ya sana kıyamam. Ya işte böyle oluyor. Evet ya. Ben de böyle olmuştum.
Gözlerimin doğum günü falan derken bak unutmuşum doğum günümü.
Canım benim.
<laughs> Bilmiyorum neden, belki hiç akrabam kalmadı, kimse kalmadı. O da olabilir falan gibi ama sizler sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi üfleyeyim.
Seni seviyoruz.
Dilek, dilek tut.
Teşekkürler.
Dilek tut.
Tuttum tuttum.
Kuaförüm sensin.
O zaman sahne.
Sahne ve
Sağ olun.
İyi ki beraber.
Sağ olun. İyi ki var. Sağ olun.
Aşkım seni seviyorum.
Canım.
Nice ömürlerin olsun, mutlu günlerin olsun. En güzel günlerin.
Sağ ol. Sağ ol.
Efendim haftayı harika açtık. Bakalım yarın bizleri neler bekliyor olacak. Aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sen, kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.